Güzelmiş. Ay. Yapımı ne kadar sürecek? Abi daha sürer. Biliyorsun yani. Kafasının oynamasını istediniz. Müzik çalmasını istediniz. Bayağı bir sürer. Tamam, kaç gün? Gün yoktur. Ya birkaç saat sürer daha. Şu notalarını yapmaya çalışıyoruz piyanonun. Çocuklar istediği zaman buna gelip çalabilsin diye. Ay bence bu saçma bir şey yani. Sen bir sussana oğlum. Çocuklar için yapıyoruz. Neyse. Anneciğim. Çık çık.
Evet, ayıya, ayı ne der ki yani?
Anneciğim. Küçük küçük küçük. Yerim seni.
Ben de gideyim kendi televizyonuma ya.
Gel buraya bakayım. Küçük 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 küçük. Hı. Ay. Çok da delirtmemek lazım. Gel buraya. Hayır, oraya gitme sakın. Sana kaç kez dedim. Hep kaçıyorsun. Tamam, üzülme. Şş, tamam aşkım. Ay tamam tamam sakin. Bu kadar da ev köpek alınır mı? Ta- geç bakayım sen. İçeri gireyim artık da film izleyeyim. Yani bu dizi de sıktı. Baba ne oluyor orada? Ha, ay, e, boş ver sen bakma. Aa, o ne? Oh, oh bir şey yok kızım, sen hadi git. Evimize ne yapıyorlar ya? Neymiş bu?
Biraz görünüyor ama yok, bu adamların hiçbirini tanımıyorum. Hareketler yapamam. Ay. Şu köpeğin adını unutup, unut, unutup duruyorum. Ama Bıcırık sanırım. Ay. Aa, şey Bıcırık. Bıcırık. Sesinden pek sevmiyor herhalde. Bıcırıktır bunun adı. Aa, bu şeyin küpünün arkadaşları gelecekti. Geldi mi ki? Hmm, benimkiler de gelecekti. Ay, bir gidip bakayım. Ne yapıyorsunuz siz? Abla bir anda odaya öyle dalınır mı? Bir şey sakladığını gördüm daha demin. O ne? O ne be? Ku- kuş. Karga mı o? Evet, kanat, kanadı yaralanmıştı. Ben de almak zorunda kaldım. Çok yaralı ve konuşmuyor. K- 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 Ay, ne oldu ya? Canım. Kanka, bence o kargayı evden dışarı çıkartmam lazım. Ablan çok korkuyor. Hayır, onun sadece bir karga ile bir anısı var. Karga onu ısırmıştı hem de kafasından. O yüzden kafası biraz kanadı. Tabii bu kargalar o kadar saldırgan. Ablam onları vuruyordu ve kaçırıyorlardı. O yüzden yapmışlardır. Of. Şimdi bunu birazcık yatıralım. Şimdi gidip ablamdan bakayım. Benden önce mi geldi çünkü. Kızım sen eve karga mı aldın? Ee, evet anne, ne oldu yani? Ay ne güzel bir şey. Ne? Anne, on binlerce hayvanımız var ve ben kargadan çok korkuyorum. Kızım, kargalar çok akıllı hayvanlardır. Ve yani bir insanı tanıdıkları zaman onu geçen tanırlar ve ona para bile getirebilirler yani. Sen ona yemek ve su verirsen sana karşılığını yapmak için para ve yemek falan getirebilir.
Ben evde karga istemiyorum. Bir de benim odamda. Kızım ikinizin ayrı odaları yok. Yani senin odan onun odası diye bir şey yok. Hmm, istemiyorum. Aa. Kızım merak etme. Ben de küçükken bir yaralı bir karga bulmuştum. Bacağı sakattı. Uçamıyordu falan işte, yürüyemiyordu. Ben de onu eve alıp bacağını iyileştirdim. Ondan sonra hiç ayrılmak istemedi benden, tabii annem kızıyor. Ama umursamadım. Sen de umursama. Ablanı sakın umursama. O anneannen gibi. Tamam anne. Karga besliyoruz değil mi evde? Evet ama dikkat et, kedilere gösterme pek. Biliyorsun mırnav falan çok saldırıyor. Evet anne biliyorum. Kanka biliyor musun? Annem eve karga sokmama izin verdi. Oha nasıl becerdin? Ben olsam annem izin vermezdi. Sen neden ayaklandın? Ben gideyim. Saat altı oldu. Annem kızacak şimdi. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Aa ne kadar da hızlı. Birkaç dakika sonra. Aferin sana. Hmm, senin adın ne olsa acaba? Bugün buldum, ad da koyamadım. Hmm. Um, Acun? Hayır yok. <laughs> Çok garip bir isim olur. Siyam olsun. Evet Siyam. Ya da Karam. Siyam mı Karam mı? Yani bence Karam daha uygun. Hmm, düşüneyim. Evet ya Karam olsun senin adın. Karamcığım, Karamcığım.
Dur bakayım, ben sana yemek bulayım. Anne, ka- ay, kargalar ne yer? Hmm, kızım, hmm, kargaların özel bir yemeği vardı. Ben ondan getireyim. Anne, var mı bizde? Evet, aslında kargalar çoğu şeyi yer. Ama dur bakayım, al şunu. Bakalım yiyecek misin? Ah, sana su da getireyim. Aa, <laughs> Karam ne kadar da hızlısın. Dur dur, içine düşme. Karam? Ana, çok acıkmış karnım. Ay Karam. Doydun mu? Yesene hadi. Tamam. <laughs> Karam. Karam. Pofuduk pofuduk. Artık sen bizim hayvanımızsın. Artık benim yanımda uyuyacaksın. Sevindi herhalde. Hadi gel seni götüreyim. De, aa... Hah, dur hemen geliyorum. Ay. Evet. Sana bu kutudan yuva yapacağım. İçine rahat şeyler sererim. Pamuk filan. Rahat rahat uyursun. Hadi bakalım pamuk bir şeyler bulayım. Hmm. Bulurum ben akşama kadar. Mua. <laughs> Seni yıkamasam öpemezdim ama en azından yıkadım. Mua, mis kokulum. Şimdi yuvana gir bakalım. Tamam, seni böyle karam yatmış.
Ay, İğrençsin. Bir de onun yanında mı yatacaksın? Evet. Beğenmediysen koltukta yatabilirsin. Aynı odada onunla yattığına inanamıyorum. Uf. Şu bitmedi mi ya? Hala uyuyor. Anne yanlışlıkla merdiveni kırdım. Ne? Ha evet evet. Sen kırmadın kızım. Bunu ablan dün kırdı. Ama takılıyor diye bir şey demedik. Ee, gaklayanımız nerede? Onun adı Karam anne. İşte kızım Karam nerede? Karam yukarıda uyuyor. Ablanı yan yana bırakmasaydın. Şimdi salmasın dışarıya. Zaten salamaz. Onun kanadı sakat, uçamaz ki. Doğru söylüyorsun kızım. Birazdan gelir mamasını ve suyunu içer, tamam mı? Tamam anne. O yukarıdaki de ne?